Merhabalar, İndirim Herşey kanalından Şok bu haftanın indirimli ürünlerini derledim. İyi seyirler. Otuz saniyenizi ayırıp kanala abone olarak ve like atarak daha çok kampanyadan yararlanabilirsiniz. Beril losyon çeşitleri elli altı lira yerine otuz beş lira. Mili yemeklik zeytinyağı bir litre yüz otuz yedi lira yerine yüz üç lira. Algida Maraş usulü bol sütlü dondurma beş yüz mililitre yetmiş beş lira yerine elli iki lira. Domestos deterjan üç bin iki yüz kırk mililitre yetmiş sekiz elli lira yerine kırk dokuz elli lira. Alpine Airfryer özellikli cam ankestra set siyah renk iki yıl garantili dört bin dört yüz doksan dokuz lira. Arzum dikel süpürgesi sekiz yüz watt üç yıl garantili altı yüz doksan dokuz T L. Arzum el blenderi set üç yıl garantili altı yüz yirmi dokuz lira. Arzum Olivia seramik tabanlı ütü üç yıl garantili dört yüz elli dokuz lira. Arzum saç kurutma makinesi üç yıl garantili üç yüz on dokuz lira. Finish parlatıcı iki yüz elli mililitre otuz altı lira yerine yirmi sekiz elli lira. Lütfen kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayalım. İyi seyirler. Omo toz deterjan dokuz kilogram iki yüz otuz lira yerine yüz yetmiş dokuz lira. Finish Quantum bulaşık makinesi tableti yüzde iki yüz doksan dokuz lira yerine iki yüz kırk dokuz lira. Vanish leke çıkarıcı üç litre yüz yetmiş beş lira yerine yüz otuz bir lira. Calgon kireç önleyici beş yüz gram elli lira yerine otuz yedi elli lira. Çim kaşar peyniri yedi yüz gram yüz otuz dokuz elli lira yerine yüz on sekiz elli lira. İçim tam yağlı beyaz peynir bin gram yüz yirmi lira yerine yüz lira. Anadolu Mutfağı ithal pilavlık pirinç iki bin beş yüz gram kırk yedi elli lira yerine kırk bir lira. Salamura siyah zeytin beş yüz gram kırk dört lira yerine otuz beş lira. Çim organik yoğurt yedi yüz elli gram otuz beş lira yerine otuz lira. Peros yumuşatıcı çeşitleri dokuz yüz altmış mililitre kırk lira yerine yirmi beş lira. Finish tuz bin beş yüz gram kırk bir elli lira yerine otuz üç lira. Kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz.